Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5'e kaldığımız yerden bir saniye devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün en son hatırlarsanız gördüğün ne oldu lan? En son hatırlarsanız bir tane göreve daha girmeye çalışmıştık ama becerememiştik. Yengemiz hala konuşup duruyor burada ve evdeyken kaydetme yeri yani silah kullanılamaz. Ne diyorsun? Oğlum daha yeni öğretiyor. Oğlum oyunu bitirmiş adam oyunu öğretilir. Nasıl salak adamsın?
Franklin. Hey, what's going down?
Franklin diyor. Bana ne ama. Arkadaşlar önceki bölümde hatırlarsanız yakın dediğim yer 300 kilometre çıkmıştı. Ama şimdi arabayla gideceğim. Akıllık yapacağım. <laughs> Hemen şuradan işaretleyelim. Aman lan yanlışa bastım. Vallahi yanlışa basmışım, bir saniye. Şunu bir kapat. Vallahi yanlışa basmışız. <laughs> Basmışım, yanlışa bastım ben de. Tamam dayı şuradan dön. Arkadaşlar ben bu arada mükemmel araba sürerim, görüyorsunuz. Bakın test şeritten falan gidiyorum. Mükemmel araba sürerim ben. Burada hatırlarsanız bir tanesinin kafasına çaktıydım. Allah diye. Allahu Ekber. Evet geldim. Şuraya arabayı park... Amına. Pardon. Bu arada bazı tanıdığım kişiler videonun yarısı küfürle geçmiş demiş. O yüzden bu defa küfür etmemeye çalışacağım.
Hey, what's up, Simeon? My dear Carl, so good to see you.
İstesem de edemem zaten. Onun nedenini bana sormayın.
So good.
Burayı direkt geçeceğim arkadaşlar. Hiç bekletmeyeceğim.
And you still rolling with that old raggedy ass hair?
So good to see you.
Fucking shit is left to shop right there.
So good diyor bana.
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense.
Bana ne olur. Gel benim arabayla gidelim.
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that I seen Carlos use with the tattoo on his face and shit?
İnşallah bir daha donmaz arkadaşlar. En son gittiğimizde donmuştu.
Yeah, that was him.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Nigga, I don't give a shit.
Bu arada her videomuz böyle olacak. Bir tek GTA 5 videosuna özel değil.
There's a reason Simeon passed a couple of mean repo this shit.
Her videomuz böyle olacak.
We ain't Girl Scouts.
In your case, I ain't so sure about that.
Bu arada ben mikrofon almayı düşünüyorum ya. Mikrofonu alsam mı almasam mı? Ona göre karar verin de bir saniye.
Man, step up, nigga. Of course this dude real. Who else gonna have to require surplus of paper and deficiency of brain cells?
Neyse.
He just put a dub down on this bike.
Devam.
20 G's?
With a 3G note?
Hemen devam edelim arkadaşlar. Aa daha iyi lan, tamam güzel. Ananı
Tripped out, dog.
Man, this whole setup designed to take drug money.
All right, man. Look, we go in quiet. In and out. No fucking drama.
I try hard, but I'm one
Miau. Arkadaşlar hızlıca gidiyoruz. Allahu Ekber oğlum, az daha çakıyorduk. Dur dur, kendime gelmem lazım.
dramatic brass, crazy, greedy shit.
Motherfucking the back tight.
Veba salgını maskesi takacağım ha. Kara veba salgısı ananı.
Motherfucker. Love
<laughs> That's right, homie. Nothing but love.
Kara veba salgısı maskesini biliyorsanız
Should be the story of your life, asshole.
bu kadar. Biliyorsanız iyi, bilmiyorsanız kötü. Ne alaka bilmiyorum da biliyorsanız iyi, bilmiyorsanız kötü arkadaşlar. Evet geldik.
Watch me, fool.
Evet sana diyor. Lamar'ı takip et. Lamar'ı ben niye takip ediyorum?
Think this crazy motherfucker wants something?
O beni takip etsin.
Huh.
Oh my god, donmadı.
Hey, what's up, homie?
Evet.
You all right?
Ne bağırıyorsun lan azgın?
Wait, away from me!
Hele hele ağzına sıç. Neyse boşver.
Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh? Drunk ass nigga.
Be cool, nigga.
Yeah, that's right. Keep it moving, bitch.
Man, I don't like this shit one bit.
Ne bakıyorsunuz lan? Yaram şey.
Keep it smooth, homie.
Arkadaşımı gördünüz kardeşim, ne bakıyorsunuz?
Pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Hayırdır?
Man, what exactly did I do in a past life to deserve your stupid ass?
Bu arada bu görevde size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Geçen bölüm gösteremedim.
This is shady ass amp.
Shit, we in Vespucci Beach.
We on the wrong side of Vespucci.
Şimdi tek tek garajlara bakmamız gerekecek ama ben bakmamazlık yapmayacağım.
Hey, hey, hey,
Direkt şuradan başlayacağım abi.
being one of these motherfuckers. Man, ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here.
Aç garajı.
No shit, nigga. Hola, amigos.
En büyük garaj arkadaşlar. Burada GTA 5'e ilk defa başlayanlar için bu bölümde öncelikle en büyük garaj seçeceksiniz.
You saw that?
Oyun orada başlıyor. Hey man.
Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Bir lan. Bir lan tabancanı indir. Nasıl alıyorduk? Lan nasıl alıyorduk? Ha.
Find your bitch ass some cover.
Siktir. Amına koydum.
Trap down this alley. Follow me. Let's get through this. Damn, man.
Lan siktir.
When I thought this shit was clearing up.
So much for legit work.
Up there, shoot that nigga. Bust his ass. Look out. They running on you. They trying to bail. Get that ride.
Bir vuramadın adamı.
Man, fuck this. Light them niggas up.
Arkadaşlar bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın şu araba peşinde gördüğünüz gibi böyle gaz bıraktı. Ve bu gazı ateş ettiğiniz an ateşlenecek ve şu araba patlayacak.
Yeah,
Bakın. Görevi hızlıca geçebilirsiniz.
we only came here for a bite.
And that motherfucker is right there. Hey, nigga, come here. We got your pink slip. May as well get this shit done.
Gel oğlum gel. Ve şu gavatı hiç kaçıramazsınız. Ananı s**eyim gavatı.
Ananı avradını ya. Bazı tanıdığım kişiler videonun yarısı küfürle geçmiş demiş. O yüzden bu defa küfür etmemeye çalışacağım. Bin lan var la. Çabuk. Lan çabuk, şurada işim var gücüm var. Lan binsene. Abi sinir oldum ya. 2 saattir binmiyor gerizekalı. Abi siktir git sen de. Tövbe estağfurullah. Özür dilerim arkadaşlar. Sinir oldum ya. Ben sinir hastasıyım abi. Oğlum bana bak, bana böyle şakalar yapma. Vallahi ben sinir hastasıyım bak. Vallahi ortalığı sikerim ha. Vallahi sikerim ortalığı. Sikerim vallahi bunun ağzını yüzünü. Amına koyarım ha. La sik git. Sen burada ne bek? La oğlum sen de sik. La bir siktir. Nereye gidiyor oğlum bu? Lamar sana zahmet bir iş yapsan kardeş. Başka araba mı yoktu? Geri zekalı, başka arabaya binip beni takip etseydin. La oğlum. O zaman bisiklete binelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim arkadaşlar. Sen de benim arabaya getirirsin Lamarcığım. Oradan çıkarabilirsin tabi. <laughs> Oto yıkamaya gideceğiz şimdi. Ne alaka bilmiyorum da gideceğiz. Ananı sik. Gidiyorum arkadaşlar. Bakın bak, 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 mükemmel motor sürerim ben. Arabayı pek iyi süremem de mükemmel motor sürerim. Yey. Bu arada bu GTA 5 videoları birazcık uzun olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neden? Çünkü görevler uzun sürüyor abi. Her bir görev 2 saat anasını satayım. Onun için. Bu arada anasını satayım derken o küfür değil, kötü söz. Yani küfür kadar kötü söz değil ama yani. Kötü söz sadece. Ama küfür değil. Küfür ayrı, kötü söz ayrı arkadaşlar. Mesela salak küfür değil. Mal küfür değil, kötü söz. Kötü söz. Ama bir gerizekalı amına koduğum dersek küfür oluyor. Yani mantıklı. Pek de değil de olsun. Mantıklı. Dünya genelinde böyle. Benim arabayı getirmiş. Ben bu arabanın ağzına sıçtıydım. Sen ne yaptın bu arabaya? Motora bin. Niye? Ha, şuraya gelmemiz lazımmış. Özel yeri de var amın.
Lamar. <laughs> Gay değilim. Lamar ne haber la? Geçelim. Yeniden sahip olma. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldim. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen şu ikinci göreve gidelim. Ben şu soru işaretine sonra gideceğim. Adam müzik de açmış. Oğlum benim arabamla benimle alakalı şeyler yapma, bir daha Allah ağzına sıçarım. Arada ben küfür etmeden duramıyorum galiba dostum. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar yine senin oraya. Yabancılar ve kaçaklar bulunabiliyor. Soru işaretinde diyor. Benim ikisiyle de işim olmaz. Sıkıntı yok. Yılın elemanı geldi dostum. Geçiyorum abi direkt. Şimdi eve gidiyoruz. Bu görevde mi tanışıyorduk lan Michael'la? Durun bir saniye. Birinci görev yaptık. İkinci görev. Yok abi. Aynen sanırım. Yani neyse, eve gidince göreceğiz. Eve gidince göreceğiz. Michael'la tanışıyor muyuz, tanışmıyor muyuz? Bakalım. Tanışalım. Ben Michael'ı severim bu arada. Mavi gözlü. Mavi gözlü. Tam benim kafada bir adam. Ben de psikopatım bu arada. Bu arada benim psikolojim bozuk. Bir psikopata görünsem iyi olacak. Niye psikopat diye sormayın. Sormadınız da zaten. Sormadınız da zaten. Neden? Çünkü bana benim halimden anlayan biri lazım. Ya sus ya. Oha, daha hello demeden kapattım. Lan siktir. Çok hızlı giderim. Bu arada Michael'ın evine doğru gidiyoruz galiba. Orası Michael'ın evi. Ananı sik. Kesin Michael'la tanışıyoruz abi. Abi ben şu ev sandım. La bir sik. Ha aynen bu ev. Bakayım kapısına. Vallahi bu ev. Evin kapısına bakayım. Vallahi bu ev. Tamam. Şuraya park et. Eve girmenin bir yolunu bul. Sana da girer. Ağzına sıçtım senin, bekle. Bekle bekle, senin ağzına sıçtım, bekle. Şuradan gizlice atlıyoruz. Bahçıvanın ağzına bile sıçarım, bekleyin şimdi.
Ağzına. Güzel. Onu indirdik. Arkadaşlar şimdi bu görevi nasıl yapacağımızı bilmeyenler için şöyle anlatıyorum. Öncelikle şu aşağıya iniyorsunuz, tamam mı? Sonra buraya geliyorsunuz. Bunun üstüne çıkıyorsunuz. Şuradan çıkıyorsunuz. Ananı s**. Şuradan çıkıyorsunuz. Sonra şuradan çıkıyorsunuz. Burada pencere açık gördüğünüz gibi. Buradan gizlice giriyorsunuz. Ev sakinleri alarma geçirme, geçirme. Arabayı geri almamız lazım arkadaşlar. Ananı s**. Thank you coach diyor. Eyvallah hoca diyor. Hemen girelim. Arabayı galeriye götür. Tabii ki de hayatım, sen nasıl istersen. Evet arkadaşlar, galeriye doğru gidiyoruz. Arabayı kaçırdık şu anda. Sus, arama. İstemiyorum. Gelince görür. Ananı avradım. Au. Michael, ne yapıyorsun be adamım? Bak adam falan dedim, o silahı indir, o silah göt. Birader sen hayırdır? O bıçağı götüne sokarım ya adam. Bak sen. Ananı avradım, ben oradan geçiş var sandım. Can sıkıntısıydı. Tamam arkadaşlar, asla aramamı açıktı. Ben de kapattım onu, şimdi devam edebiliriz. Kimse inanmadı var ya, neyse. Michael abi ne olur anamı Hazır mısınız? Eğlence zamanı dostum. Ne var la? Ne yapıyorsun sen amına koyayım diyor. Ney? Anama babama küfür et. Ağzına sıçarım senin. Sıçarım amına koduğum seni. Az önceki silah senin götünü ağzına kırdım. Gördüğünüz gibi artık Michael da bizde açık. Ben arabamı geri alıp gidiyorum. Bir görev daha yapıp bölümümüzün sonuna geleceğiz. Hemen bir buradan Franklin'e geçelim arkadaşlar. Evinde misin yavrum? Yok abi, evinde değil. Burada. Bir görev daha yapıp bölümümüzün sonuna geleceğiz arkadaşlar. Evet, bizim evin oraya geldik. Bu soruyu işaret etti. Orada hemen gidiyorum. Koş la koş. Ne istiyorsun sen benden şimdi? Gel gel. Ben sana araba bulacağım. Bak benim arabam var. Harikadır kendileri. Neyse boş ver. Çekiciye gideceğiz ta. Abi ben bu çekiciyi kullanmayı hiç sevmiyorum ya. Uy. Geldim.
Sen sür, Allah Allah. Neyse gel Franklin, bu şimdi beceremez, çarpar marpar. Hadi hızlı. Hızlı lan. Nasıl yavaş geliyor ya, yayıla yayıla. Bu arada benim en nefret ettiğim şeylerden biri birinin bana hava ata ata gelmesidir. Konuşmalarını dinleyin diye istiyorum. Arkadaşlar ondan değil. Yani anlıyor musunuz bilmiyorum ama küfürlü konuşuyorlar sadece. Shit shit deyip duruyorlar amına. Terk edilmiş araç. Terk edilmiş fabrikam bu ama. Arkadaşlar terk edilmiş aracı boynuzlamışlar. Biz de ona şimdi teselliye gidiyoruz. Araç terk edilmiş. Biz de onu teselli etme... Neyse boş verin. Bu şakanın tozu kaçtı. Dozu kaçtı. Oğlum. Kim aldattı seni? <laughs> BMW mi aldattı seni? Neyse boş ver. Yalnız bu araba zaten ölmüş. Ben daha çok öldürürüm bunu. O değil de valla. Yey. <laughs> Pardon abla. <laughs> Yey. Bu arada arkadaşlar boğazım baya fena ağrıyor. Anan ama. Boğazım baya bir şekilde ağrıyor. Vallahi ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Bu arada eldivenler çıkmıştı en son hatırladığınız gibi. Çünkü yapamıyordum bir şey ama yeni eldiven alacağım. Bulabilirsem tabi.
Bıraktım. Niye bırakmıyor? Nasıl bırakıyorduk? Çektiğin aracı bırakmak için H tuşuna basılı tut. Ha, H tuşuna basılı tut, tamam. Önemli değil bacım. Tonya mı? İsminde bari iyi bir şey olsun. Arkadaşlar şimdi eve giderdim ama eve gidersem kaydedemeyeceğim. Hemen burada kaydedelim. Hızlı kaydetme. Mevcut oyun ilerlemesini yeni bölüme kaydetmek hayır. Kayıt dosyası oluştur. Evet arkadaşlar, oyunumuzu kaydettik. Artık çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, her videonun sonunda yüzümü açacağım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Videonun sonunda yapacağımı söylemiştim. Görünmeyen yüz ortaya çıktı. Neyse boş verin. Şimdi bence videomuzun gerçek sonuna geçebiliriz. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben size like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.